Sevgili Peygamberimiz birbiri ardına büyük acılar yaşamıştı. Önce amcası Ebu Talip, sonra kalbinin bir yarısı olan Hazreti Hatice yalnız kalmıştı. Ama başı yine dikti, kalbi yine Allah'la doluydu. Fakat bu yalnızlık müşrikleri sevindirmişti. Ebu Talip'in koruması kalkınca şimdi rahatça kötülük yapabileceklerini düşündüler. Ve bir gün Peygamberimiz içi acı dolu ama yine sabırla yürürken bir müşrik yoluna çıktı. Yerden bir avuç toprak alıp üzerine fırlattı. Toz toprak içinde kaldı Efendimiz ama hiçbir karşılık vermedi. Sessizce, hüzünle evine döndü. Evde onu küçük kızı Hazreti Fatma bekliyordu. Kapıda babasını görünce üstü başı toz içinde gözyaşlarını tutamadı. "Babacığım, sana bunu nasıl yaparlar?" Sevgili Peygamberimiz gözyaşlarını silerek ona şefkatle şöyle dedi: "Ağlama kızım, ağlama. Allah babanı koruyacaktır." Fatma biraz olsun sakinleşti ama o söz yüreklere kazındı. Allah babanı koruyacaktır. Peygamberimiz ekledi. Amcam hayattayken bu kadar ileri gidemezlerdi. Ama şimdi sınır tanımıyorlar. Ve gerçekten müşrikler o günlerden sonra iyice azıttı. Hakaretler, taşlamalar, tehditler. Ama bir şey oldu. Ebu Leheb, ki o da İslam düşmanlarındandı, bile yapılan zulme dayanamadı. Artık yeter dedi. Bu kadar da olmaz. Onu koruyacağım. Bir anda müşriklerin yüzü asıldı. Onu kaybetmek istemediler ve bir süreliğine eziyetlerini azalttılar. Ama zaman geçti. Ebu Leheb'in kalbi yeniden karardı ve o da tekrar inkar edenlerin safına geçti. Peygamberimiz ise her şeye rağmen sabırla yürümeye devam etti. Çünkü o biliyordu ki Allah kulunu asla yalnız bırakmaz.